Merhaba arkadaşlar. Bugün Maxsurf'te nasıl hızlı bir başlangıç yaparız ve Structure modülü içerisinde posta sistemlerini nasıl oluştururuz, size onları aktaracağım. Öncelikle File tuşuna basıp Open Design diyoruz. Open Design dedikten sonra kaydetmiş olduğumuz M S D dosyasını seçiyoruz. Şu anda programın arayüzünde bulunan hazır çeneli bir tekneye ait olan formu ben seçtim. Daha önceden kaydını yaptım. Arkadaşlar, burada bazı hatalar var. Bu hatalı olan e, kısımları seç, e, seçimden çıkartacağız. Şimdi komple bütün önce şeyi seçiyoruz. Bütün postaları seçtik. Ondan sonra şuradan surf plate'leri kaldırıyoruz. Stringerleri kaldırıyoruz. Deck'leri kaldırıyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Kapatıyoruz burayı komple. Ondan sonra buradan şuradaki edge'leri kaldırıyoruz. Sadece e, section'lar seçili olacak. Ondan sonra C T R L tuşuyla buradaki bu seçimi kaldırıyoruz. C T R L tuşuna basılı tutup mouse'unuzun sol tuşuna bastığınız zaman buradaki postanın seçimini kaldırır. Kaldırdık. Buradakileri de kaldırıyoruz. Bunu da kaldırdık. Sonra buradakini de kaldıralım. Kaldırdık. Çünkü biz burada iki tane ard arda posta sistemi olmasını istemiyoruz. Yani bu hatalı. Kaldırdık. Tamamdır. Şimdi frame diyoruz. Add frame diyoruz. Bize burada bir pencere açıldı. Pencerede bize diyor ki, e, hangi grup olsun, yani hangi malzeme olsun. Mesela çelik mi olsun, yüksek standartlı çelik mi, ahşap mı? Mesela bunun seçimini yapıyoruz. Ben çelik dedim. Burada bize soruyor ki, e, işte ne olsun, yani hangi kalite olsun. Grade A dedim. Ben kalınlık vermeyeceğim postalarıma, çünkü hesaplamalarımı yaparken, e, render kalitesini vesaire de azaltmamak adına şu anda kalınlıksız kullanacağım. Arkadaşlar, burada mouse hole var. Bu mouse hole'ü, e, tik işaretine basmamız gerekiyor. Çünkü bu sayede stringerleri, yani boyna elemanları geçireceğimiz zaman boşlukları posta üzerine açmasını sağlıyor. Bulkhead, e, bu postanın bize su geçirmez perde olup olmadığını soruyor. Hayır diyoruz. Yani sonradan ayarlayacağız zaten, su geçirmez perde olan postaları tek tek seçeceğiz. Yeniden yapılandıracağız. Ondan sonra bize burada, e, opening, yani açıklıkları soruyor. Add diyoruz. Normal, e, web opening constant depth'i seçeceğiz. Çünkü biz normal bir posta açıklığı sistemi kuracağız. Bunu seçiyoruz.
Buradan bize diyor ki kemere ve bordanın birleşiminin olduğu yerde radius e, oluşturayım mı diye soruyor. Evet diyoruz, sıfır virgül üçlük bir radius oluştursun. Burada bize postanın e, derinliğini soruyor. Biz bu e, çalışmamızda yirmi beşi kullanacağız. Burada clipping kısmı da açıklıklar, yani burada mesela siz belki bir e, şey koymak istersiniz. Örneğin bir tank geçişi koymak istersiniz. Bunlarla ilgili ayarlarınızı burada yukarı aşağı artı eksi yönlerde uğraştırıp e, ayarları yapıp buradan e, döşek geçişini, döşeklerin arasından tank geçişi gibi sistemleri koyabilirsiniz. Çelik ayarlarını zaten yapmıştık. Right bar thickness dediği ise alınlaması koyma işlemidir. Alınlaması konusunda e, mukavemeti arttırması için posta sistemlerine konulması Lloyd'un kurallarına göre yapılır. E, istiyorsanız buradan alınlaması işlemini koyabilirsiniz. OK diyorum. Ardından tekrar OK diyorum ve şu anda render işlemini alıyor. Bekliyorum arkadaşlar. Buradaki section'ları kendi çalışmanız için öncelikle Design Grid adı verilen Design Grid adı verilen datadaki bu şablondan Modeler e, modülündeyken eklemeniz gerektiğini unutmayın. Çünkü postaları seçimini e, Design Grid'lerde section'ları eklediğimiz için seçerek yapıyoruz. Devamında render görüntüsüne gelelim. Şuradan postayı seçelim ve şu şekilde gözünüz gördüğünüz gibi postalarımız oluştu. Teşekkürler.